Yeniden merhabalar. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi beş. Ee, Tarsus turizm rotasında yürüyüşle ilgili çektiğim videonun ikinci bölümündeyiz. Birinci bölüm çekmiştim yürüyerek Tarsus turizm rotasında. Tabii ki rotanın tam ortasında Kırkkaşık Belediyesi'nin önünde videomu bitirmiştim. Bundan sonraki bölümü ikinci bölüm olarak çekeceğim demiştim. Çok uzun olmasın diye. Ve aradan üç ay bir zaman geçti. Bayağı bir zaman geçti. Ah, şu motorların sesi yok mu? Beni öldürüyor. Ee, bu rotayı şimdi ikinci bölümünü sizin için bir daha çekeceğim. Tabii ki e, kaldığımız yer Kırkkaşık Belediyesi'nin önü. Hemen zaten yan tarafta Ulu Cami var, Saat Kulesi var. Tarsus'u turizm rotasında nasıl gezebiliriz? Ee, konulu çektiğim videonun ikinci bölümündeyiz şu anda. Evet, Ulu Cami'nin bahçesindeki Saat Kulesi'nden başlayabiliriz. Bu Saat Kulesi bin sekiz yüz doksan beş yılında yapılmış. O dönem Abdülhamit'in tahta çıkışının şerefine birçok yerde saat kuleleri yapılmış. Bunlardan bir tanesi de Tarsus'ta bu saat kulesi. Türkiye'de e, tabii o zamanlar Osmanlı İmparatorluğu daha geniş bir coğrafyada olduğu için yurt dışında da, şu an yurt dışında kalan yerlerde de bu saat kulelerinden var. Evet, bin sekiz yüz doksan beş yılında Kaymakam Ziya Bey döneminde e, yaptırılmış bir saat kulesi. Frengirüs köyünden şimdiki Çiçekli Köyü eşrafından Feyzullah Efendi'nin topladığı yardımla bu saat kulesi yapılmış. Ve bu saat kulesinin tam olduğu yerde daha öncesinde e, bir e, minare varmış. O minare e, yıkılınca e, yerine aynı yere saat kulesi yapılmış. O dönemde Osmanlı İmparatorluğu döneminde. Şimdi Ulu Cami'nin e, bir taç kapısı var. Tabii Ulu Cami'lerden bahsetmek istiyorum. Türkiye'de şu anda yüz on sekiz, yüz sekiz tane Ulu Cami var diye biliyorum ben. Ulu Camilerin çoğunluğu tabii e, şehrin merkezinde yapılırmış. Çünkü Ulu Cami tam da şehrin hareketli, hareketli noktasının olduğu yerin ortasında bulunduğu için, o dönem tabii Tarsus'un merkezi burası olduğu için buraya yapılmış. Tarsus, eski Tarsus'un merkezi burasıymış zaten. Aslında burada tam bir e, külliye ortamını görebiliriz. Çünkü cami, işte Saat Kulesi, Saat Kulesi'nin şu tarafında bir hamam, hamam arkasında birazdan geçeceğiz önünden Kubatbaşı Medresesi ve hemen e, karşında biraz önce gezdiğimiz, e, daha doğrusu önünden geçtiğimiz e, bir bedesten var. Kırkkaşık Bedesteni. O dönem tabi bedesten değil burası, bir imalathaneymiş. Yani burası tam bir külliye aslında. Bir de caminin girişinde e, İsra Suresinin seksen dördüncü ayeti yazıyor. Alttaki Arapça e, metinde de bu caminin tarihiyle ilgili bilgiler var. Caminin avlusuna şöyle bir girmek istiyorum. Çok uzun uzadıya bir video çekmeyeceğim. Çünkü turizm rotasındaki yerleri ben kısa kısa gösteriyorum. Burayı daha önce ben size anlatmıştım. İçeride de zaten bir kabir ve iki tane makam var. Bu caminin hemen doğu tarafında. Kabir kimin kabiri? E, Halife e, Memun'un kabiri var burada. Makamlarda Şiit Peygamberle e, Lokman Hekim'in makamları var burada.
Bir de bu kadrajdan camiyi almak istiyorum. Ee, Saat Kulesi'nin belki de en güzel göründüğü e, açılardan bir tanesi burası. Şimdi Ulu Camii'nden çıkıyorum.
Şey değil mi bu?
Hemen karşıda yine Osmanlı döneminden kalan bir hamam var. Burası yeni hamam da geçiyor ama aslında eski bir hamam. Aşağısı Kubatpaşa Medresesi'nin olduğu alan. Burası aslında e, Kubatpaşa Medresesi alanı, meydan diye de geçiyor. Bakın meydandaki metal kirliliğini görüyorsunuz değil mi? Yani burada bu arabaların ne işi var hala anlayabilmiş değilim. Böylesine tarihi bir alanda, turistlerin dolaştığı bir yerde. Hatta yarın buraya bir e, slow food yeryüzü pazarı kurulacak. on beş günde bir bu alana bu pazar kuruluyor. Yani böylesi tarihi alanlara bu araçlar niye alınır? Bir türlü anlayamadım ben. Kubatpaşa Medresesi de bin beş yüzlü yıllar yapılmış medrese. Tarsus'ta o dönem birçok medrese varmış. Şu anda ayakta kalan tek medrese burası. Ee, bu arada Tarsus'u işte çevre illerden de günübirlik gezmeye gelen çok sayıda e, turist de görüyorum ben. Son zamanlarda zaten Tarsus e, sosyal meydan, medyanın etkisiyle oldukça rağbet gören şehirlerden bir tanesi oldu. Çünkü buranın tarihi, e, kültürel zenginliklerinin yanı sıra bir de gastronomi zenginliği var. Özellikle lezzet tatmak için bu şehre gelenleri artık burada sık sık görüyoruz. Kubatpaşa Medresesi de tabii ki e, şu an medrese olarak kullanılmıyor. Burası e, bir anlamda Tarsus Etnografi Müzesi. Kültür evi yazsa da bu da Tarsus e, geçmişine ait, yaşantılara ait her türlü kültürü görebilirsiniz odalarda. Burayı da ayrıca çekmiştim. O videomu izleyebilirsiniz. Evet, Slow Food pazarında burada bir takı var. Hemen sol tarafta Danyal Peygamber'in kabri var. Burayla da aslında e, şöyle güzel bir anlatımla, bilgiyle bir video yapmak istiyorum. Danyal Peygamber'in mezarının olduğu yer burası. Hemen sağ tarafta bir çay bahçesi var. Buranın çayını öneririm. Çok güzel çay yapıyorlar. Evet, makam meydanındayız şu anda. Evet, kentimiz bir de efsane var. Şahmeran efsanesi. Yılanların Şahı, Şahmeran efsanesi. Bu da kentimizin turizmine katkıda bulunan bir kültürel öge aslında.
Heykeli de şöyle görüntülemek istiyorum. Tam karşıda eski cami var. Bu da Tarsus'un belki de ayakta kalan en eski yapılarından bir tanesi. En eski yapısı diyebiliriz hatta. Çünkü bin yüz iki yılında inşa edilmiş. Tabi zamanında burası bir e, kilise olarak. Çünkü Tarsus Kilikya döneminde burada Ermeni krallığı varken Ermeniler burada bir e, kilise yapıyorlar. Daha sonra kiliseyi katedrale dönüştürüyor. Yani büyük kiliseye dönüştürüyorlar. Burası da bin dört yüz on beşte Ramazanoğulları döneminde e, Tarsus fethedilince Ramazanoğulları bu kilisenin e, güney tarafına köşe gördüğümüz yere minare ekleyerek burayı camiye çeviriyorlar. Burada hala e, içeride Ermenilerden kalma o Ermeni yazıtının olduğu bir kitabe vardır içeride aslında. Yani Tarsus'taki en eski yapı diyebiliriz biz buraya. Eski cami. Şöyle kapıya baktığımızda ne kadar eski olduğunu görebiliyoruz. Evet, bu camiyle ilgili de ayrıca yaptığım bir video var. O videoyu ayrıntılı olarak izleyebilirsiniz. Şimdi altından geçme tarafına geldim. Niye altından geçme? Çünkü burası açılmış insanların daha rahat geçmesi için altından geçme olarak kalmış ismi. Tabii Kemeraltı diyen de var. Aslında burası e, Kemeraltı, altından geçmeden daha çok bir eski bir Roma hamamı aslında. Zamanında antik çağda Tarsus Roma'nın en önemli şehirleri arasındayken burada oldukça büyük bir hamam varmış. Hamamın zaten kalıntılarını görüyorsunuz. Tabii büyük bir kısmı tahrip edilmiş, yıkılmış. Buradan devam ediyoruz. Karşımızda tabii bir Siptili Çarşısı var. Siptili Çarşısı aslında tarihi bir bina değil. Daha önceden bir burada Siptili Çarşısı varmış. Yani Siptili Arapçada meyvesiyle satılan bir pazar anlamında. Bu çarşı yakın zamanda Tarsus Belediyesi tarafından gastronomi merkezi olarak açıldı. Hemen karşımızdaki halk restoran bölümünde hafta içi burada dört kap yemeği altmış liraya yiyebilirsiniz. Yani gelip burada insanlar oldukça iyi fiyata yemeklerini yiyorlar. Tabii e, asıl gastronomi merkezi iç tarafta. Orada ben size göstermek istiyorum. Burası yoğun şekilde Tarsus'a gelen turistlerin ziyaret ettiği bir yer. Çünkü Tarsus yemekleri, Tarsus'u yemekleri burada tatma şansı buluyorlar Tarsus'a gelenler. Evet, gastronomi merkezindeki menüye bakalım. Zeytinyağlı mezele salatalar, sıkma börek, mantı, kebap, humus, lahmacun, yöresel yemekler ve market varmış burada. Şöyle içinde ben size kısaca göstermek istiyorum aslında.
Gelip buradan fiş alarak burada Tarsus'la ilgili her türlü lezzeti tadabilirsiniz. Ortada masalar var zaten. Ha, fiyatlar da fena değil aslında. Onu da söyleyeyim, çok pahalı denilemez. Siptili Çarşısı'nın hemen kuzeyindeki sokakta da e, burada harika taş binalar var. Mesela bunlar da aslında bakım bekliyor. Bakın e, ne kadar güzel binalar. Ama ne yazık ki şu anda hiçbir çalışma yok. <coughs> Hemen şu tarafa döndüğümde size şu binayı da anlatmak istiyorum. Hemen karşımdaki bina Tarsus'un ilk apartmanıymış. bin dokuz yüz elli ikide yapılan Çetin Apartmanı. Yani o dönem tabii ki evler iki katlı ahşap üzerine olduğu için bu bina betonarme olarak Tarsus'ta yapılan çok katlı ilk bina. Yani Tarsus'un ilk apartmanı. Hemen şöyle bakın. Girişi zaten yazıyor. Göstermek istiyorum. Evet. Çetin Apartmanı bin dokuz yüz elli iki diye şurada da yazıyor. Çetin Apartmanı'nın biraz ilerisinde yine bir eski bir konak var. Zamanında Kasım Ekinler'e ait olduğu söyleniyor bu konağın. Kim bilir zamanında nasıl güzel bir evdi. Hemen buradan ara sokaktan yoruma devam edeceğim. Sağ tarafta sokağın sonuna doğru Nilgün Hanım konağı var. Onun yanına devam edeceğim. Ondan sonra Tarihi Evler Sokağı'na geçeceğim. Evet, burası Nilgün Hanım konağı. Nilgün Aydemir adında bir işletmecinin kurtardığı bir eski Tarsus evi. Arkasında da bir bahçesi var, gizli bahçesi var. Burasını etkinlik alanı olarak kullanıyorlar. Nilgün Hanım konağından hemen sağa döndüm. Burası da güzel bir sokak. Özellikle sol taraftaki köşkü göstermek istiyorum. Burası da Hayrünisa Hanım konağı da geçiyor. Yakın zamanda burada da e, bir proje olduğunu duydum. Bakalım ne olacak burası da. Eski Tarsus'un sokaklarına yürümek gerçekten insanı bazen yüz yıl öncesine götürüyor. İnşallah yüz yıl sonra da bunlar sapasağlam kalır. Şimdi Ali Menteşoğlu Caddesi'nden Şelale giden caddeden karşıya Tarihi Evler Sokağı'na geçeceğim. Burada otuz yedinci ve kırk ikinci sokak var. Burası kırk ikinci sokak sanırım.
Burası iki binli yıllarda o zamanlar Kültür Bakanlığı yapan Tarsuslu İstemeyen Talay'ın döneminde restore edilen, kurtarılan bir sokak. Devamı gelseydi belki şu yan sokaklarda kurtarılmış olacaktı ama herhalde ömrü yetmedi. Bakın mesela sol tarafta bir Şahmeran sokak var. Hep evler şu anda yıkılmaya terk edilmiş halde. Bir zamanda burası Tarsus'un önemli eşrafının oturduğu, hatta belediye başkanının bile oturduğu en önemli sokaklardan bir tanesiymiş. Hatta bu sokakta Türkiye'de ilk elektriğin yandığı e, ev de var. Size orayı göstereyim isterseniz. Biraz ileride. Bakın şu bina Tarsus'un ilk belediye başkanlarından Cumhuriyet dönemindeki Muvaffak Uygur'un e, oturduğu bina. Zamanında belediye başkanıyken burada oturmuş. Ve daha sonra oğlu Turan Uygur da burada oturdu. Ve şu anda kimse oturmuyor diye biliyorum. Oldukça sağlam bir bina. Özellikle şu akordeon tarzındaki işlemeler, ahşap işlemeler Tarsus'ta başka hiçbir yerde görmediğim bir ayrıntı. Evet, Muvaffak Uygur binasının hemen bitişindeki binada Sadık Paşa'nın oturduğu binaymış. İşte bu binanın bir özelliği var. Tabii bu bina şu anda yok gibi, çatısı yok, ortası yok. Sadece bu duvarları kalmış, batıya bakan duvarları. Bu binanın özelliği bin dokuz yüz iki yılında Tarsus'a ilk elektrik geldiğinde, işte elektriğin ilk bağlandığı binalardan bir tanesi bu binaymış. Anlatılana göre o dönem Sadık Paşa'nın evinin önünde otomobili yangın alıyor. Otomobil yanınca ev de yanıyor ve Sadık Paşa buradan taşınıyor. Şu anki Amerikan Koleji'nin karşısındaki Sadık Paşa Konağı dediğimiz konağı satın alıyor. Yani bu binanın bir özelliği var. Tarsus'ta ilk ampulün, ilk elektriğin verildiği, ilk elektriğin verildiği, ilk ampulün yandığı bina bu bina. Şimdi tekrardan kırk ikinci sokağa döneceğim. kırk ikinci sokağa gittim şu anda. Bu sokak Tarsus'un en ünlü tarihi sokaklarından birisi. Belki de en ünlüsü. Çünkü bu sokakta çok film çekildi. O ünlü Ayla filmindeki bisiklet sahnesi. Birçok filmin e, sahnesinin çekildiği bir sokak burası. Bildiğim kadarıyla Ayla filminden başka e, Çağan Irmak'ın filmi vardı. Issız Adam diye. Hemen şu sağ taraftaki binada çekilmişti. Birçok film çekildi burada. Birazdan bu sokağın bitiminde otuz yedinci sokakla çakışan bir e, kavşağa çıkacağız. O kavşakta bir meydan var. Meydanda da ünlü bir çeşme var. Size o çeşmeyi göstermek istiyorum aslında. Tarihi bir çeşme.
Bu meydanda da birçok filmin sahnesinin çekildiğini biliyorum. Bir tanesi Bir Zamanlar Çukurova'ydı mesela. Hanımın Çiftliği dizisi de buralarda çekildi. Şöyle baktığımızda evet. Meydan burası. Aslında çok güzel bir meydan. Tam bir tarihi şehir meydanı. Bakın çeşme burada. Yine tarihi binalar. Hemen şöyle. Evet. Bir zamanlar butik otelde tekrar butik otel olacak diye bekliyoruz. Şu, şu an burada bir çarışım var. Tarihi binalar hep butik otele dönüşülecek. En çok şuradaki fırına üzülüyorum. Bu fırın buranın sembolüydü. Yani Tarsus lezzetlerinin olduğu, birçok e, ürünün satıldığı, turistlerin gelip buradan peksimet aldığını, Tarsus küncülü pastası ünlü aldığını iyi biliyorum. Simit fırını burası aynı zamanda Kazan simit fırınıydı. Yani burada bir kültür yaşamalıydı aslında. Bu meydana hayat veriyordu. Ama ne yazık kapandı. Şu anda bakın ee, tabii yine sevmediğim görüntü var. Bu böyle tarihi sokakta araçların yine olmaması gerekiyor aslında. O konuda eksiğimiz çok fazla. Ne yazık ki. İşte burası da Atatürk'ün bir zamanlar geldiği, misafir olduğu, kahve içtiği Şubelizadelerin binası. Şimdi Sempol Kuyusu'na doğru ilerliyorum. Evet, Tarsuslu e, Paul'ün doğduğu yer burası. Ev de burada. Bu kuyudan da Hristiyanlar gelip burada su içerek hacı arıyorlar. Burası oldukça önemli bir yer aslında Hristiyanlar açısından. Onların hacı olduğu bir yer. Aynı zamanda Tarsuslu Paul'ün de burada doğduğu ev var. Yerin üç metre altında. Evet, burada tarihi Tarsus evlerini görüyoruz. Burası da işte butik otel olarak hazırlanıyor. Yine bakıyoruz meydan. Metal çöplüklerle dolu ne yazık ki. Ya meydanlar yani insanlar içindir, yaşam içindir. Araçların park etmesi için değil de araç parkı için başka türlü çözüm yolu bulunabilir. Yani böyle tarihi meydanlar araç parkı olmamalı diye düşünüyorum. Evet, Sempol Kuyusu'nu arkama aldım. Daha doğrusu sağıma aldım şu anda Sempol Kuyusu'nu. Aradan devam edeceğim. Evet, turizm rotasındaki yürüyüşümü burada tamamlıyorum. Ee, tarihi Roma yolunda. Hemen zaten e, karşıda da Roma yolunun yanında eski Adliye Sarayı'nın olduğu yer şu anda Tarsus Müzesi olarak açıldı. Tarsus Müzesi olarak burası turizm rotasındaki son durak aslında. Tabii müzeye girmeyeceğim. Müze başlı başına bir video olur ki müzeyle ilgili de bir videom var zaten. Bu yoldan bahsetmek istiyorum ben size. bin dokuz yüz doksan üç yılında dönemin belediye başkanı burada bir proje oluşturdu. E, yeraltı otopark üst meydan olacaktı. Yeraltı otopark olduğu için tabii kepçeler çalışmaya başladıklarında bir de baktılar ki buradan bir Roma yolu ortaya çıktı. Tabii Roma yolu ortaya çıkınca o proje iptal oldu.
Tabi Roma bin dokuz yüz doksan üç yılından sonra uzun bir süre Selçuk Üniversitesi kazılarıyla burada arkeologlar araştırmalar yaptılar. Ama aradan geçen şöyle baktığımızda yirmi beş artı yedi yıl, evet otuz iki, otuz iki yıldır, hatta e, doksan üç yıl, evet otuz iki yıldır bu yol burada bekliyor. Yani buranın mutlaka düzenlenip turizm açılması lazım. Çünkü turistlerin gelip burada bu paslı tellerin arasından bu Roma yolunu izlemesi aslında hiç de etik değil. Yani buranın bir projeyle mutlaka düzenlenmesi gerekiyor. Aynı Avrupa'da olduğu gibi etrafını en azından cam duvarlarla çevrilip şu kenardan dört taraftan ahşap yürüme bantlarıyla hani insanların gezerek dolaşarak izleyebileceği burada bir alan yaratılması gere- gerekiyor aslında. Ve tabi buranın akşamleyin mutlaka ışıklandırılması gerekiyor. Eğer yağmurdan zarar görüyorsa ki görüyordur belki de, üstü de bir e, cam duvarla veya Göbekli Tepe'de olduğu gibi bir çatı sistemiyle kapatılabilir diye düşünüyorum. Evet, rotamızdaki e, yürüyüşümüzün son durağı burasıydı. Tarsus'ta gerçekten de turizm rotası, rotasında yürümek çok kolay. Çünkü dümdüz bir şehir. E, rotanın dışında kalan yerler var tabii ki. Yani Nusret Mayın Gemisi e, yürüyüş rotasının dışında kalıyor, uzak kaldığı için. Donuktaş biraz uzak kalıyor. Zaten orası da kilitli olduğu için. Ama onun dışında her yeri yürüyerek bu rotada görebilirsiniz. Evet, eğer videom e, faydalı olduysa ne mutlu bana. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.